Patlıcanlarımı tuzlu suda bekletmiştim acısının çıkması için. Onları güzelce yıkadım. Şimdi kızan yağımın içine bırakıyorum. Bir parmak kadar yağ olsun tencerenizin içinde. Şöyle tencereye yerleştiriyorum. Patlıcanlarımı tabii patlıcan kızartırken birazcık çatlamalar, patlamalar olabilir. O yüzden ben kapağı kapalı pişiriyorum. Bir de aynı boy ve şöyle ufak etli patlıcanlar seçerseniz daha iyi olur. Ben bunları aslında karnıyarık için almamıştım ama sonra karnıyarık yapmaya karar verdim. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum. Renk alana kadar orta ateşte patlıcanlarımı kızartıyorum. Tenceremden pat pat sesler gelmeye başladı. Altını biraz kıstım. Tamamen kıstım hatta. Şimdi dikkatli bir şekilde tenceremin kapağını açıyorum. Patlıcanlarım bakıyorum renk almışım diye. Şimdi 5 dakika boyunca diğer yüzünü de aynı şekilde orta ateşte kızarmaya bırakıyorum. 5 dakika daha oldu. Şimdi artık yumuşamış görünüyor patlıcanlarım. Fazla yağını çekmesi için şöyle yağlı kağıt serdiğim borcamın içine alacağım önce.